Aklı başında olan biri neden iman etmez? Dünyada bizden de akıllı milyonlarca insan var ama bunların içinde Müslüman olmayanların sayısı da çok. Peki neden aklı başında olan biri neden İslam'ı kabul etmiyor? Neden insanların büyük bir kısmı bu kadar ispattan sonra hakikati reddediyor? Neden insanların büyük büyük kısmı vakitlerini boş şeylere sarf ediyor, kötü şeyler yapıyor ve hiçbiri düzelmiyor? Bu ve benzeri soruları şöyle açıklamak mümkün olabilir. İman etmek öncelikle gayba, yani gizli olana, görünmeyene inanmaktır. Her şey o kadar açık olsaydı, kısa bir düşünmede hemen inansaydı, o iman olmazdı, inanma olmazdı. Ayrıca imtihanın sırrı kalmazdı. Gerçek inananlarla mecburen iman edenler bir olurdu. Onun için Allahu Teala'ya iman etmek o kadar basit bir şey değil. Aklı başında olan İslam'ı kabul etmesi lazım denilmekte. Aklı başında olan demek, kafası çalışan demektir. Ancak her kafası çalışan gerçeği algılarken zannedildiği gibi objektif, yani tarafsız olduğu gibi anlayamaz. İnsanın algısını, yorumunu belirleyen etkenler de var. Mesela karakteri, değerleri, ön yargısı, düşünce biçimi, genetik yapısı, aldığı eğitimler, içinde bulunduğu toplum, ailesi ve benzeri. Onun düşünce biçimini, mantık yürütme biçimini belirler. Bu çerçevede bazen ön yargılar öne çıkıyorsa, geçmişten getirdiği değerleri ve inançları güçlü ise o insan gerçeği göremez. Mesela Hindistanlı bir Hindu, Amerika'da atom alanında profesör olabilir ama yine de Hindistan'a dönünce ineğe tapabiliyor. Oysaki onun aklının onda birine sahip olan bir çocuk ineğe tapılmayacağını akıl edebilir ki çok zeki bir profesör akıl edemeyebiliyor. Bundan dolayı ön yargısız olarak hakkı aramak niyetinde olmayan birisinin iman etmesi de kolay değil. İman için önce kalbi yöneliş lazım, gerçeği aramak ihtiyacı lazım ve ondan sonra da kafasını çalıştırması lazım. Bu konuda sağlam bir irade ortaya koyması lazımdır.
Tüm bunların ötesinde hidayet, kulun iradesini ortaya koyduktan sonra Allahu Teala'nın kalbine koyduğu bir nurdur. Herkese nasip olmaz. Selam ve duayı.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.